Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videoda yine size hem ağırlık merkezi hem de atalet momenti ile alakalı bir örnek göstereceğim. Ee, bu da diğer sorulara benziyor. Sadece bunları hani göstermemin amacı size bir çeşit, çeşitlilik olsun. Ee, bundan sonra da bir ağırlık merkezi konu şey atalet momenti konu anlatımı gelecek. Yine bunlarla alakalı e, örnekleri, yani atalet momenti ile alakalı örnekleri buradan bakarak da yapabilirsiniz. Şimdi bu sorumuzda bir tane T kesitimiz var. E, bunu köprü kirişi olarak düşünebilirsiniz. İsterseniz başka bir çelik profil olarak da düşünebilirsiniz. Şimdi sorumuzda bize e, metre birimiyle vermiş. Yanlarda ben formülleri yazmışım. Bunları zaten biliyorsunuz. Ee, onun dışında atalet momentlerini istemişiz. Öncelikle ağırlık merkezini buluyoruz. Şimdi baktığımız zaman şuradan bir kalemimi alayım öncelikle. Şimdi X, G ve Y G'leri bulacağız. Şimdi X e, ben referans koordinatı tam ortasından almışım arkadaşlar. Yine ben X G'yi hesaplamışım. Normalde baktığınız zaman bu kesit simetrik. O yüzden e, tam ortada diyebiliriz X için. Y için ama aynı şey diyemeyiz. E, Y'yi de e, şöyle hesaplayacağız. Alan çarpı mesafeler. E, burada zaten sıfır iki çarpı bir şuradan başlamışız. Şu birinci alan, şu ikinci alan çarpı mesafesi sıfır üç çarpı bir çarpı mesafesi şeklinde hesaplamışız ve sıfır yetmiş dört biz e, bu cisim için Y'deki mesafeyi bulmuşuz. Zaten aşağıya da şekle bunu yazmışız. Şimdi burada önemli olan cismin ee, ne diyoruz? Atalet momenti diyoruz. Cismin atalet momentine geçelim. Şimdi e, öncesinde biz bahsetmiştik. Cisimlerin atalet momentini bulurken öncelikle her cismin ayrı ayrı buluyoruz. Bir de alanların atalet momentleri koordinatlara göre kaymış mı? Kaymışsa, kaydırılmışsa o zaman o mesafelere göre de bir atalet momenti buluyoruz. Ee, şimdi I X için bunu hesaplayacağız çünkü Y'de kaymalar mevcut. bir çarpı bir çarpı sıfır ikinin küpü bölü on iki. Bu birinci alan için. sıfır üç çarpı birin küpü bölü on iki. Bu da ikinci alan için.
Alan çarpı mesafe sıfır virgül iki çarpı bir, bu alanı oluyor A bir. sıfır virgül otuz altı nereden geliyor? E bunun buraya olan mesafesi bir virgül bir metreydi. E, bu ağırlık merkezi sıfır virgül yetmiş dörttü. bir virgül bir eksi sıfır virgül yetmiş dört dersem sıfır virgül otuz altı bulurum. Bunun karesini aldığım zaman da buradaki birinci şekil için, şu birinci şekil için e, kayan alan için, e, eksenden, ağırlık merkezinden kayan alan için atalet momentini bulurum. Diğer alan için de aynı şekilde. Diğer alan için tabi koordinat e, işareti olarak aynı şeyi diyemeyeceğiz. Çünkü sıfır virgül yetmiş dört sıfır virgül beş mevzusu var. Yani e, şöyle koordinat eksenini düşünürsek burası eksi, bura artı, bura artı, bura eksi olduğu için eksili bir değer olması gerekiyor. Öyle bulmuşuz ama karesini aldığımız için bir şeyi değiştirmiyor. Bunları topladığımız zaman I X için sıfır virgül sıfır altmış sekiz gibi, binde altmış sekiz gibi metre üzeri dört. Tabi atalet momentinde dibine kadar yazmak önemlidir. Çünkü bize önemli bir şey ifade eder. Onun için sonucun sonuna kadar, ama hocanız sorularda işte üç e, hane kullanın falan derse ona göre de düzeltirsiniz. I Y'ye baktığımız zaman ise arkadaşlar bu soru için e, simetrik olduğu için alanların herhangi bir kayması mevcut değil. O yüzden e, direkt ataletleri bulabiliriz. I Y dediğimiz zaman sıfır virgül üç çarpı pardon I Y I Y dediğimiz zaman şöyle Y ekseni X ekseni düşünürsek böyle çevirdik. I X'te I Y'de böyle çevireceğiz. sıfır virgül iki çarpı birin küpü. sıfır virgül iki çarpı birin küpü bölü on iki. bir çarpı sıfır virgül üçün küpü bölü on iki. Buradan da I Y'yi buluyoruz. Bunlar bizim sonuçlarımız. Arkadaşlar ağırlık merkezi ve ataletle alakalı örneklerimiz bu şekilde. Bir de ataletin konu anlatımı da olacak. Onu da yine bir örnekle, kendi içerisinde basit bir örnekle sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu örnek bu şekildeydi. Bir sonraki derste, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizden tek isteğim bu notları satın, satın almak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Kısa bir eğitim.
Yani çok uzun bir eğitim olmayacak ama bunları anlatma gereksiniminde e, bulundum. Bundan sonra dediğim gibi deprem yönetmeliği gelecek. O bayağı uzun soluklu bir eğitim olacak. Deprem yönetmeliği kısmında da yine sizlere ekstradan göstermiş göstereceğim notlarım, Excel dosyalarım olacak. Onları da yine bana ulaşarak satın alabilirsiniz ama daha tamamlanmadı. Tamamlansın. Ondan sonra tekrar zaten haberiniz olur. Takipte kalın. Paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Ben herhangi bir hoca değilim ama elimden geldiğince sizlere bu konuları aktarmaya çalışıyorum. Aktarmaya da devam edeceğim. Görüşmek üzere.